Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, asrın felaketinden etkilenen illerden biri olan Gaziantep'e ziyarette bulundu. Çalışmaları inceleyen Bakan Özhaseki ayrıca depremzedelerin sorunlarını ve taleplerini dinledi.
Ben dört kızımı kaybettim, eşimi, kayınvalidemi hepsini kaybettim. Sadece on yaşında bir oğlum var. Ve en azından aynı köyümüze yakın, mezarımıza yakın yerde istiyoruz.
Bakan Özhaseki depremzede kadınların isteğini geri çevirmedi.
Biz notumuzu aldık, bir değerlendirelim.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki asrın felaketinden etkilenen on bir ilden biri olan Gaziantep'teydi. Devam eden çalışmalar hakkında bilgi alan Bakan Özhaseki depremzedelerle sohbet etti. Depremde eşleri ve çocuklarını kaybeden Elif Duran'la Ayşe Şahin'in bir talebi vardı.
Ben dört kızımı kaybettim, eşimi, kayınvalidemi hepsini kaybettim. Sadece on yaşında bir oğlum var. Ve en azından aynı köyümüze yakın, mezarımıza yakın yerde istiyoruz.
Özhaseki AFAD Başkanı Okay Memiş ve TOKİ Başkanı Ömer Bulut'la görüşerek konuyla ilgilenmeleri için talimat verdi.
Sayın Bakan, biz notumuzu aldık. Biz notumuzu aldık, bir değerlendirelim.
Afetzede bir ailenin evine misafir olan bakan ardından Nurdağ ve İslahiye ilçelerindeki çalışmaları havadan izledi.